같이 타고 싶어서?
귀여워.
우와, 이거 뭐야? 나오야. 카메라다.
사진 찍고 싶은 뒤만 보고 있어야 돼.
너도 좋지? 나도 좋지. 그치? 대한이는 사진 찍을 때 원래 반대쪽만 보여. <laughs>
뒤만. 조금 있으면 같이 놀겠다, 진짜로.
그치? 거의 내가 터키에서 갔다 오면 그때 잘 놀 것 같아, 둘이. 나 뭐해, 대한아? 타봐, 나 뭐해?
귀여워.
물어봐, 나우야 뭐해요?
오지 말라는 거야, 뭐야? 왜 그래?
<laughs> 그러네, 오지 말래. <laughs> 혼자 놀 거래.
나 혼자, 아이, 걔 요새 저러고 있어. 맨날 무슨 락 페스티벌 온 애처럼. 엄청, <laughs> 락앤롤이야, 완전.
대한이도 진짜 갈걸?
나와 거기 들어가는 거야?
아! 아!
친구 있다, 친구.
아!
친구 안녕. 친구 안녕, 친구 안녕.
<laughs> 대한이도 친구한테 가고 싶대.
왜 울어, 왜?
대한아.
몇 개월이야?
어?
9개월이에요? 얘도 9개월이에요.
똑같네.
네.
네, 우리도 크게 보여.
얘는 돌 지났어요. 어, 진짜요? 저번 주에. 어구 잘하네.
아!
어구 잘하네, 김나우. 김나우. 나우야.
나 미끄럼틀 탈래? 이모랑 같이 탈래?
İrem çektin mi?
Çektim. 나가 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 나가. 대한아 조심해. 나 묻히고.
창문에다 그리는 펜을 사래.
아, 펜 사서 해야 되나?
응.
그럼 다음에 왔을 때 펜 가져와야겠다. <laughs>
Bitti. Araba sürmeyi çok seviyor zaten bu.
Sür. 이거 너무 편한데?
왜?
<laughs> 대한이 봐봐, 대한이. <laughs> 아, 나우도 타구나. 우와.
포크레인이다, 나우야. 포크레인. 여기다가 발을 놔.
발 조심해.
Oo, kepçe bulmuşsun.
너무 캡처보다 폭풍 타요.
Oğlum şöyle çevirelim bir.
<laughs> 대한 신났어.
처음에 일꾼 어떻게 붙이는지. 그리고
여기가 오징어 게임 찍었던 데래.
어.
이쪽.
아, 세트장.
네.
이 안에서 오징어 게임을 찍었구나.
네.
여기 지금 견학대인데요?
네, 지금 우리 있던 데 반대편이요.
아, 정말요? 한번 가서, 아, 들어갈 수는 없겠죠?
그거는 모르겠지만 좀
세트장이구나, 여기가.
여기서 다른 영화들도 많이 찍은 것 같아.
근데 되게 좋아하시겠다.
나 다 봤어. 나 다 봤어 이거.
가보세요.
흑백 요리사까지 다 봤어. <laughs>
너무 더워. 바람 시원하네.
틀어줘, 나.
앉아 있었다 왔으니까 시원하지. 계속 서 있으면 더워요. <laughs>
<laughs> 앉아있었다, 앉아.
Ah, yes.
뭐야? 뭐야?
너무 더우다.
<laughs> 그치, 더워 죽을 것 같아서.
저거를 되게 잘 움직여, 나우.
오.
들어, 이걸로.
그래, 너 건축사가 <laughs> 건축주가 되라.
네, 이거 좋다.
Çok güzel bir. Oh, çok güzel. Çok hoşuma gitti.
되게 좋아하네. 다 저기 태안이도. 태안이 눈부시겠다.
대한권은 안전벨트 있으니까 다행이다 그거.
응. 응.
눈부시겠다.
나우 잘 봐야 돼, 자기. 그건 안전벨트가 없어.
어. 어.
나우 되게 잘 봐.
뭐야, 사고 난 거야? <laughs> 대한 벌써 사고 났어?
Oğlum sür, güzel sür.
여기 세트장이 있던데, 촬영 세트장?
<laughs> 또또.
아, 근데 터키어가 되게 불어 느낌 나요. 그래요?
Yerim ben seni, yerim.
근데 터키하고 한국어 어순이 똑같아서 좀 비슷해요.
아, 정말요? 그럼 단어만 외우면 터키어 잘할 수 있겠네요?
네.
우리 터키어 공부하자. <laughs>
물어봐요.
아, 정말요?
<laughs> 공부할 생각이 없으니까 물어봐요. <laughs>
<laughs> 아, 영어는 초등학교 1학년 때부터 했는데도 아직도 어려워. <laughs>
영어 잘하셨네.
아, 정말?
국제학교 다녔으니까 영어로 했을 거 아니야.
아, 어떻게 영어 저것 좀 우리 <laughs> 교육 좀.
좋아하겠지, 근데. 태안이. 나우야.
대한이 좋아할걸?
태안이 봐봐, 태안이.
차가워도?
물 안 차가워. 괜찮아. 아까 그 물보다 안 차가워.
아, 그래? 아, 그래?
그래도 애기들한테 차가워요.
İrem babası girsin.
여기에도 차가워요?
애기들한테 차가워요.
Babası girsin, onun şortu var.
나우 해볼래? 아빠 해줘요.
네, 차갑다.
네. 아, 차가워.
그냥 내려가.
아, 차가워. 아, 차가워.
차갑다니까?
아, 차가워.
Ha? <gasps> Upsi.
이게 햇빛 때문에 나는 물이 데워졌을 거라 생각했는데.
대하나. <laughs> 다시 물 찾았구나. 차가워도 좋아해. Soğuk bile olsa seviyor benim oğlan. 그냥 버려! 저도 그럼 갈게요.
선생님 동갑이에요? 네. 아, 그래서 반말이 되게 자연스럽구나. <laughs> 둘, 셋. 안녕. 나 앞에 봐. 거기 보지 말고
영상 아직도 찍고 있어요? <laughs>
Açık mı bu hala?
아직.
할머니 안녕하세요.
Tamam yeter, 10 kere çektim.
엄마한테 가려고?
No. 아이고, 아이고, 발로 그러면 안 되지.
Ha.
맛있다? 맛있다?
Gel. Ne gelsin? Ne vereyim?
Tuz yokmuş ama bu bayağı bir tuz değil mi? Aa, böyle mi yeniyor? Böyle mi yeniyor?
Hayır canım. <laughs>
İrem bunların hepsi mi şey patatesli?
Anne sen patatesi bir yeme, benim önce kocam yesin. 먹어봐.
계산하면서 물어볼게요.
Sana söylüyor bunu. Sakın, sakın koparma diyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, çiçek koparmak yasakmış. Kocam da bana inatla gösterdi. Ana şeftali ağacı kız. Minnak minnak şeftali de vermiş bak.
Evet. Aa, ayva.
Ana ne güzel kız, oturma yerine bak. Çok güzel yapmışlar şurayı. Nasıl çıkıyoruz ama?
Aa, evet.
İçeri girdikten sonra içeri giriyorsun. O da var bir de. Kişi başı 8'lik bir şey sipariş etmek zorundaymışız. Bakar mısın?
Ne?
Kişi başı 8.000 verip bir şey sipariş etmek zorundasınız diyor.
Aa, aa, ormana girdik. İrem.
Evet arkadaşlar, gene Kore'nin harika kafelerinden birisindeyiz. Gerçekten çok güzelmiş. İçeride sinek yiyen bitki bile var bak. O kadar söylüyorum size. Çok tatlı ya. Çıldıracağım şimdi.
잘 골랐다며. 앉을래?
여기 앉을까?
옛날에 남양주 같지 않아?
어.
기억도 안 나면서.
아니, 기억에 거기서 생일 파티 하고 싶었는데.
아, 신발 못 신는 줄 알았어. 신발 신었어.
네. Buradayım. Buraya oturalım mı demiştim de. Çok güzel kokuyor ya. Muzu görüyor musun? Bak kocaman olmuş muz yaprakları.
Ya sanki
Neyse dışarıda oturalım. Dışarısı daha güzel. <gasps> Wow.
şunlara bakar mısın?
사막이다. Bura bildiğin şey ya.
Botanik bahçesi.
Oha çok güzel duruyor. Şuna bak. Fotoğraf karesi gibi. Ve 비켜. 바지는 안 되잖아. 어? 바지 안 되잖아. <laughs> 예쁘게 입어야 되는데. 어, 갔다 갔다 와 아빠. 아빠 갔다 와.
White.
<laughs> Arkadaş kendisi Dehan'ın güneş kremini sürdüğü için bembeyaz şu an.
<laughs> Öyle mi? Bir şey söyleyeceğim. Bunlar gemide yanmıyor mu? Hiç dışarı güverteye falan çıkmıyor mu denizin ortasında?
배에서 햇빛 안 받느냐고 엄마 물어봐.
응. 햇빛?
응.
엄청 많이 봤지?
많이 받으니까 되긴 됐지.
응. 아, 그렇지.
Ne?
Diyor ki orada çok fazla güneş şey yaptığımız için, güneş altına maruz kaldığımız için karardım diyor.
우린 태양을 triple로 받아. 하늘에서 받고, 바다에서 반사돼서 받고, 그 다음에 배에서 반사돼서 받고.
Diyor ki <laughs> 3 şekilde güneş alıyoruz biz vücudumuza diyor.
Triple black.
Birincisi havadan gelen diyor. Birinci deniz, ikincisi denizden yansıyan diyor. Üçüncüsü de geminin içindeki şeyden yansıyan diyor.
Ha.
Yani her türlü alıyorlarmış.
Çok güzel, sağlıklı olurlar işte.
역시 너무 몸에서 비타민 D 부족하지 않을 거야.
D vitamini, D, D.
응.
엄마도 똑같은 말했어.
항상 피곤한데 그럼
<laughs>
D vitamini güneş.
이상하게.
내 말이 어떻게 피곤해.
Hii.
맞네.
<laughs> Çekiyor mu?
띠안지.
Ne?
그 나무는 무슨 나무인지 알아? 커피.
어, 맞네. 커피 나무라 저기.
응, 어, 그러네.
카페.
Kafe.
누가 왜?
안 적혀 있어도 내가 알고 있었어.
İlk defa görüyorum ama kahve. İlk.
Ben internette çok araştırmıştım. Kahve nasıl o kahve bu hale geliyor diye.
Hı.
Sek kahve yani bu şu an. Size de göstereyim arkadaşlar. Belki aranızda kahve ağacı görmeyen vardır. Bu şey bir kahve ağacı. Yapraklarının altında bitkinin şeyi vardı.
Bak kahveler var burada, gösterirsen.
Bakayım. Aa, burada var. 만지지 마세요. Sadece gözünüzle bakın diyor bak. Bunlar kahve çekirdekleri. Burada daha çok var kahve çekirdeği. Bunlar kahve çekirdeği. Tabii ki kahve ağacının boydan boya görünüşü. Bu da muz ağacı. Bak burada da muzları var. Küçük küçük çıkmaya başlamışlar. Aslında muz ağacı değil şimdi. Öncelikle onu bir konuşalım. Şöyle baktığınız zaman ağaca benziyor ama muz tek seferde bitki veren bir şey. Ağaç değil bu, normal yerde büyüyen çilek gibi bir ot. Sadece birazcık büyük. Muz ağacı diye bir şey yoktur deyip geçiyorum.
İrem. İrem şurada çam ağacı mı? Baksana kat kat. Şelale gibi çıkmış.
Bu mu?
Evet, çok değişik bir şey değil mi?
Çam ağacına benziyor da çam değil ya. Bunun başka bir adı vardı, hatırlamıyorum şimdi de. Bu arada radyo televizyon okuyup sınavda ağaç soran bir öğretmenim vardı.
야, 양김.
Can, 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 can.
장남.
장남이 뭔지 알아?
Can.
근데 유튜브 잘하면 대한이 1등으로 바뀔 거야. <laughs>
저 아자 맞아
대한의 파이팅!
Ne yapıyor kız? Oğlum bunlar ne yapıyor?
아자자자.
İnsanlar böyle bir bardak veriyorlar kafede ve bu bardakların içine şurada gördüğünüz bu aloe veralar, işte sukulentler, efendime söyleyeyim.
Ne yapıyor?
Başka ne var? Kaktüs var. Bunlardan böyle istediğinizi alıp bu bardağın içine ekip yanınızda götürebiliyorsunuz. 이거 내 거다.
따라따따라따.
Ne seçtin?
Bilmiyorum, ben bunu seçtim.
엄마도 이거 골랐대. Hadi bakalım.
알고.
Gösterelim bunları şimdi. Gidip
박스를 안 골라도.
그 조금 더 깊이.
깊이
예, 조금 좀 덜어내고. 조금 더 덜어내고.
Dök dök hepsini dök. Önce bardağı oturtur, ondan sonra içine koyacağım.
더.
Hı. Ha öyle.
이렇게 하고
Bu da oynamak istiyor kumla, görüyor musun?
İrem boncuklardan koyabiliyor muyum sanki ben?
Buradan da masa koyacakmışız üstüne.
Ha?
왜?
찍으려고.
아.
Bunlardan?
Teyzem üstünün taşlarına kadar yapıyor. Bak görüyorsunuz. Özenli bir şekilde. Bunların hepsine sadece 8 lira vermekle. Bir de üstüne içecek içtik. Harika. 멋지다.
이거는 햇빛 많이 봐야 돼요.
햇빛으로?
이거는 반 그늘, 이거는 햇빛 많이 봐야 돼.
네. 네. 그럼 이거는 우리 미니 옆으로 넣어야겠다.
Bakımı nasıl Mustafa?
Tiny mini. Bunlar güneş çok alacakmış, bu az alacakmış. Buradan çıkmıyoruz anne zaten gezmek için bura. Aa! Evet. Anne kuyruğunu açmış.
Ya. Tavuk kuşu mu var orada?
Hı hı. Wow.
Aa çok güzel. Ay şu beyaz açanlardan çok hoşuma gidiyor beyaz açanlar. Allah'ım nasıl güzel. Tavus kuşu.
Nasıl sergiliyor kendini?
Ay ay bak bak. Bakın bana bakın diyor.
Çok güzel ya. Şu bir tanesi kırılmış.
Çok güzel Allah'ım güzel Allah'ım. Evet işte onlar aynı bu şeyden türden.
Evet, o da erkek.
Bunlar hepsi açan.
Çok güzel koktu. Yay! 맵, 이거 힘들 것 같아, 대한한테.
왜?
Ay fileye değil de şuna koysan.
맵, 옆에 있는 걸로 해! 옆에 있는 걸로 해!
Şuna şuna şu
잡고 있어.
안 돼, 이거는 안 돼.
büyüğe.
저거 해. 이거 대한한테 안 돼.
Bak şu büyüğe koy. Getir.
똑같을 것 같은데, 이거.
아니야.
Hoppala.
호플라.
Hoppala. Bada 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 bada. Bada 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 bada.
네, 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 네. çocuğumun üstü başı gene darma duman olmuş. Bir bak haline ya.
아, 진짜.
Boş ver.
엄청 컸다, 대안이.
Ha?
엄청 컸.
Hmm.
Çok sevdi. <laughs>
졸리나 보다 배.
나갈까?
Ay birden düşer İlhan, sen bu tarafa gelir misin?
Anne tutuyorum herhalde, görmüyor musun?
Hayır tutmuyorsun.
Tutuyorum. Hareket edemez burada. 머리 조심. ıhlamur kokusu geliyor la. Şu şey ıhlamur mu?
잘 놀았어.
<laughs>
완전 물이다 물.
Yani 제일 좋아하는 거다.
너무 좋아하고 있어?
아우. 아, 여기도 예쁘다. 이제 가자.
Ay sen...
아, 발냄새.
Ben sizi çekerdim.
아,
Allah Allah. Hayır.
엄마한테?
Bakınız. İrem kapatmışlar.
Bir dakika. 대한이 어디 앉았어?
저기
너무 조용하구나.
아니 이거 좀.
가자. Bura nasıl kimse tarafından keşfedilmemiş anlamadım. Bence çok güzel. Bugün de arkadaşlar günün sonuna gene bir orman bahçe konseptli <laughs> kafede son vermiş bulunuyoruz. Sabah benim yakın arkadaşım olan bir ablayla buluştuk. Şimdi de artık. Normalde burada bir tane daha büyük böyle meşhur garden bir yere gidecektik ama burası daha çok hoşumuza gitti. Oraya da gidecek vaktimiz kalmadı artık, gidiyoruz o yüzden. Çok tatlı. Biz de böyle yaptık. İçine rengarenk koymasak da.
아니 아무것도 없었는데. Bitti. Flowers Cafe. Burası nasıl gerçekten hala ünlü olmamış, böyle yer bulunuyor bomboş, kimse gelmemiş. Anlamış değilim ama bence çok güzeldi. Yani evimize yakın olsa her gün gelmek isteyeceğim yerlerden biri. Gel otur, ders çalış, kahveni iç, değil mi anne?
Evet.
Yani papatya bile bu kadar canlı papatya hiçbir yerde görmedim bak.
Bunlar yaz gülü, benim bahçemde çok var İrem. Bu sene var mı bilmiyorum.
Bu kadar canlı papatya gerçekten hiçbir yerde görmedim. Çok güzeller.
Yaz gülü. Ne kadar çok vardı geçen sene bahçemde. Şimdi var mı bilmiyorum.
Onu da artık İzmir'e gidince göreceğiz canım.
태어나 여기 있다. 태어나 여기 왔다. 엄마는 터키 사람, 아빠는 한국인이다. 우리 스토리가 어떻게 시작했다. 태어나 태어나.